Diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da Ronald Reagan Havalimanı civarında bir uçakla askeri bir helikopter havada çarpıştı. Uçuşun o çarpışma anlarına dair ilk görüntüleri paylaştık ve çarpışma sonrasında helikopter ve uçağın Potomac Nehri'ne düştüğü bilgisi paylaşıldı. Beyaz Saray'a 5 kilometre mesafede olan ve nehrin, Potomac Nehri'nin hemen yanına kurulmuş olan bir havalimanı, Ronald Reagan Havalimanı ve sivil uçuş yapan American Airlines'a ait olan uçakta 64 yolcu ve 4 mürettebatın olduğu, daha doğrusu düzeltelim, 60 yolcu ve 4 mürettebatın olduğu bilgisi paylaşıldı. Haritayı da bir taraftan ekrana veriyoruz. An itibarıyla Beyaz Saray'a 5 kilometre mesafede olan, kuş uçuşu bu mesafede olan Ronald Reagan Havalimanı'nda gece saatlerinde bir uçak kazası yaşandı. Kazanın sebebi inişe geçen American Airlines Havalimanı'nın iniş hattı, daha doğrusu American Airlines'ın uçağının bulunduğu güzergah üzerinde bir helikopterin bulunması. Black Hawk tipi helikopter iniş hattında bulunan uçağın karşısına çıktı. Görüntüleri de ara ara paylaşıyoruz. Sağdan gelen helikopter iniş güzergahında, iniş hattında olan uçağa önüne çıkıyor ve havada bir çarpışma meydana geliyor. Sonrasında iki hava aracı, şimdi görüntüyü de paylaşıyoruz. İşte sol tarafta helikopterin, bir daha verelim. Helikopterin yaklaştığı ve iniş sırasında uçakla burun buruna çarpıştığı görüntü ekrana geliyor. Sonrasında havada meydana gelen bir patlama ve yolcu uçağıyla birlikte aynı anda o nehre düşüyor. Potomac Nehri'ne düşüyor helikopter. Black Hawk tipi bir helikopter, askeri bir helikopter ve şimdi elbette soru şu: hava trafiğinin bir hayli hareketli olduğu Washington'da buna ne sebep oldu ki özellikle uçakların iniş ve kalkış güzergahlarında kuledeki hava kontrolörleri bu tür hataları yapmamak üzere eğitilirler. İşte helikopterin neden böyle bir aks üzerinden hareket ettiği şimdi asıl merak konusu ve en büyük soru da bu. Tam da uçakla çarpışacak hizadan yaklaşıyor ve uçakla havada çarpışıyor. İniş hattında olan, inişe geçmiş olan bir uçak, American Airlines şirketine ait uçak, 60 yolcu ve 4 mürettebatı ile bölgesel uçuş gerçekleştiren bir Uçaktı. Tam da iniş sırasında Sikorsky Black Hawk tipi askeri bir helikopterle çarpıştı. Helikopterin sağdan yanaşarak tam da inişe geçtiği sırada uçakla burun buruna çarpıştığı görüntü ekrana geliyor ve son yılların en soğuk günlerini yaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu Washington işte bu soğuk günlerde Potomac Nehri'ne düştü. Uçak ve helikopter, 60 yolcu ve 4 mürettebat vardı. Havada aslında ciddi bir hasar aldığını görüyoruz uçağın. Parçalandığına dair emareler var ve düşüş sonrasında en önemli mesele de şu. Bu düşüş sonrasında uçakta acaba kaç kişi kurtulabildi? Bir an önce bölgeye ekipler sevk edildi. Çok sayıda itfaiye aracı bölgeye sevk edildi, ambulans sevk edildi. Su altı arama kurtarma ekibi sevk edildi. Şimdi ekranın sağ tarafında görüntüleri paylaşıyoruz. O soğuk sulara gömüldü hem uçak hem de helikopter. Şimdi arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ve eksi değerlerde seyreden hava sıcaklıklarıyla Washington'da oldukça soğuk günlerin yaşandığını belirtelim. Ve şimdi de Anadolu Ajansı aracılığıyla görüntüleri canlı olarak ekrana getiriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti